Anlattıklarım önümüzdeki 200 yılın tarihidir. Ne geleceğini, artık farklı bir şekilde gelemeyecek olanı anlatıyorum. Nihilizmin gelişi, bir süredir tüm Avrupa kültürümüz bir felakete doğru ilerliyor. 10 yıllardır büyüyen acılı bir gerilimle. Huzursuz, şiddetli, baş aşağı giden bir nehir gibi sona ulaşmak isteyen, artık düşünmeyen, düşünmekten korkan. Nietzsche, nihilizmi Batı kültüründe yaygın bir fenomen olarak ilk kez ayrıntılı bir şekilde teşhis etmiştir. Nihilizmin çeşitli türleri vardır. Epistemolojik, bilginin var olmadığı ya da insan için ulaşılamaz olduğu, kozmik, kozmosun insana açıkça düşman ya da kayıtsız olduğu, ahlaki, hiçbir ahlak veya etik normun var olmadığı. Nietzsche öncelikle varoluşsal nihilizmle ilgilenmiştir. Bu nihilizmin tüm biçimlerini kapsar çünkü hayatın bütünüyle kendiliğinden bir anlam ya da değere sahip olmadığını öne sürer. Ancak Nietzsche bizim her zaman bir değer biçme sürecinde olduğumuzu düşünür. Tamamen değersiz bir şekilde var olmamız insan yaşamının neredeyse tanınmaz hale gelmesine yol açardı. Onun nihilizmle ilgili temel endişesi insanların neyi değerli olarak gördüğüdür. Bir şeyi değerli bulmanın hiçbir şeyi değerli bulmamaktan daha iyi olduğunu düşünür. Ancak bir şeyleri bağlılıkla değerli bulmak, nihilizmden kaçınmak için yeterli değildir. Değer verilen şeyin ne olduğu da önemlidir. Nihilizm, bu hayatın ve dünyanın daha yüksek yönlerinde değer ve anlam bulamama halidir. Dünyayı ve insan varoluşunun amacını boşaltır. Nietzsche, nihilizmi şöyle tanımlar. Değerin, anlamın ve arzu edilebilirliğin kökten reddi. Nihilizm sorunu, Nietzsche'nin ölümünden sonra yayımlanan eseri Güç İstenci'nde özellikle belirgin hale gelir. Bu eser, onun not defterlerinden seçilmiş yazıların bir derlemesidir. Ancak bu notlar bizzat Nietzsche tarafından yayımlanmadığı için dikkatle ele alınmalı ve hayatta iken yayımladığı eserlerle kıyaslanarak değerlendirilmelidir. Nietzsche'nin eserlerinde nihilizmin çeşitli tezahürleri vardır ve bunları şu şekilde sınıflandırabiliriz. Umutsuzluk olarak nihilizm, yön kaybı olarak nihilizm ve daha yüksek değerlerin eksikliği olarak nihilizm. Nietzsche, umutsuzluk olarak nihilizmi Schopenhauer ve Budizm ile ilişkilendirir. Schopenhauer'ci nihilist, acının son derece kötü olduğunu söyleyen güçlü değer bağlılıklarını sürdürür. Dünyada acı, hazdan büyük bir üstünlük taşır, sürekli olarak acı ve sıkıntı arasındaki hoş olmayan durumlarla boğuşuruz. Aldığımız kısa süreli rahatlama ise geçicidir. Varoluş kötüdür ve var olmamış olmamız daha iyi olurdu. Benzer şekilde Budist de varoluşu kınar ve ondan kopmaya çalışır, sıradan varoluşun amaçsız sürüklenme döngüsünden kurtulmayı amaçlar. Oysa Nietzsche, insanın dünyaya sadık kalması gerektiğine inanır. Yön kaybı olarak nihilizm Hristiyanlık ile ilişkilendirilir.
Hristiyan umutsuz bir nihilist değildir. Çünkü cennette bir kurtuluş olasılığı ile teselli bulur. Hristiyanlık, anlamsızlık umutsuzluğuna bir panzehirdir. Cennet, dünyanın en değerli yeridir. İnsanın kurtuluşu, Tanrı'nın krallığına girişi, sonsuz mutluluk ve huzur kaynağıdır. Yön kaybı, Nietzsche'nin ünlü deli metaforunda en iyi şekilde görülür. Bu dünyayı güneşinden çözdüğümüzde ne yapıyorduk? Şimdi nereye gidiyor? Biz nereye gidiyoruz? Tüm güneşlerden uzaklaşıyor muyuz? Sürekli olarak düşmüyor muyuz? Geriye, yanlara, ileriye, her yöne. Hala bir yukarı ya da aşağı var mı? Tanrı öldü, Tanrı ölü kaldı ve onu biz öldürdük. Tanrı'nın ölümünün melankolik ilanı, dinin binlerce yıl boyunca insanlığın amacı ve anlamı olması, ancak aydınlanma çağının bilimsel akılcılığı tarafından zayıflatılması sonucudur. Bilim, ölümden sonra yaşam fikrine karşı şüpheci olmamız gerektiğini gösterir. Kozmos içindeki küçüklüğümüzü, evrim ve oluş ile yok oluş akışında tesadüfi bir doğumun ürünü olduğumuzu gösterir. O şöyle yazar: Nihilizmin gelişi neden gerekli hale geldi? Çünkü şimdiye kadar sahip olduğumuz değerler nihai sonucuna varıyor. Çünkü nihilizm, büyük değerlerimizin ve ideallerimizin en son mantıksal sonucunu temsil eder. Bu değerlerin gerçekten neye değdiğini öğrenmeden önce nihilizmi deneyimlememiz gerekiyor. Zaman zaman yeni değerlere ihtiyaç duyarız. Dünyanın sahip olmasını istediğimiz ya da uzun zamandır sahip olduğuna inandığımız nesnel değere veya anlama sahip olmadığını öğrendiğimizde kendimizi bir krizin içinde buluruz. Hristiyanlık böylece kendi kendini yok eden bir araç inşa etmiştir. Bu daha düşük bir nihilizm biçimidir ancak yine de nihilizmdir. Hristiyanlığın sonu, tüm Hristiyan yorumlarının ve tarih yorumlarının sahteciliğinden tiksinen doğruluk duygusunda kendi ahlakının, ki bu değiştirilemez, ellerindedir. Hristiyanlık kendini yorum olarak değil, yorum olarak ortaya koyan bir yaklaşımdı. Nietzsche bu çözülmenin şüpheciliğin ötesine geçerek tüm anlamlara karşı bir güvensizliğe yol açtığına inanır. Bu, en yüksek değerleri en sondaki yerine ilk sıraya koyma hatasına dayanır. Son, en ince, en boş olan şey ilk olarak, kendi başına bir neden olarak, ens realissimum, en gerçek varlık olarak konur. Böylece en yüksek değerler aslında en boş olan değerlerdir. Hristiyan, yön kaybı içinde bir nihilisttir. Çünkü bu hayat ve dünya ile ilgili en önemli değerlere olumlu yanıt verememektedir. Enerjisi, çökmekte olan Hristiyan dünya görüşüne bağlı kalır. Bu hayatı ve dünyayı değerli bulamamak meselesidir. Nihilizmden kaçmak, ki bu hem Tanrı'nın varlığını iddia etmekle bu dünyayı nihai anlamdan mahrum bırakmak, hem de Tanrı'yı inkar etmekle her şeyin anlamını ve değerini yok etmek ile ilgilidir, Nietzsche'nin en büyük ve en sürekli problemidir.
Asketik kişi tarih boyunca dünyevi hazlarından vazgeçmiş, kendini inkar eden ve çekingen bir yaşamı tercih etmiştir. Yoksulluk, alçak gönüllülük ve iffet içinde yaşar. Bu, yaşamdan duyulan tükenmişlik ve tiksintiyle başa çıkmanın bir yoludur ve kişinin acısına anlam vererek nihilizmi uzak tutar. Ancak Nietzsche, bunun dünyevi varoluşa daha zehirli bir acı getirdiğini savunur. Bu dünya aşılmalıdır ve başka bir varoluşa yalnızca bir köprü işlevi görür. Başka bir deyişle Nietzsche asketik ideali değersizleştirmez çünkü herhangi bir anlam hiç anlam olmamasından iyidir. Ancak bunun hala bir nihilizm biçimi olduğunu, çünkü hiçlik istemi, yani hayata karşı bir istek olduğunu gözlemler. Nietzsche'nin tüm eserlerinde önemli bir tema vardır: Hayatın onaylanması. Bu onun ana odak noktasıdır. Azınlık için yazmıştır. Bu nedenle Böyle Buyurdu Zerdüşt'ün alt başlığı herkes ve hiç kimse için bir kitap şeklindedir. Son olarak daha yüksek değerlerin eksikliği olarak nihilizm son insan tarafından temsil edilir. O, uyumlu, sıradan ve herkesle aynı olmaktan tamamen memnun olan biridir. Yalnızca başkalarının yaptığını yapar. Son insan standartlarını o kadar aşağıya çekmiştir ki bunları kolayca karşılayabilir. Yünlü bir battaniyenin altında, şöminenin yanında kıvrılmış, minik marshmallowlu hazır kakaosunu "Hayat güzeldir" kupasından içiyor ve hayatın bundan daha iyi olamayacağını düşünüyor. Son insan bu hayata odaklanır ama en düşük değerlere, onun kültürü eğlence kültürüdür. Bu sıcak memnuniyet onun nihilist olmadığı anlamına mı gelir? Nietzsche'ye göre kesinlikle hayır. Nietzsche böyle bir kişiyi nihilizmin en kötü hali olarak düşünmemizi ister. Ancak son insanın nihilist yapan şey ne umutsuzluk ne de yön kaybıdır. Daha ziyade en önemli değerleri takdir edememesi ve onlara bağlanamamasıdır. Yıldızın karşısında gözlerini kırpar, derinlemesine değerli olan yerde hiçbir şeyin değerli olmadığını düşünür. İcat ettiği kıt mutlulukla yetinir ve değerli daha yüksek hedeflerden yoksundur. Özetle elimizde şunlar var: Umutsuzluk olarak nihilizm, yön kaybı olarak nihilizm ve hayatın daha yüksek değerlerinin eksikliği olarak nihilizm. Bu anlatı, nihilizmin tarihsel bir yolculuğunu ve neden son insana doğru inişte işlerin kötüye gittiğini sunar. Hristiyanlık, sadece hayvani tatminin ötesine adanmış, varoluşa anlam verebilecek bir şeyin arandığı hayatları değerli buldu. Kendi yollarında Schopenhauercilik ve Budizm de bu rolü oynadı. Azizane bir hayatı reddetme biçimini insan yaşamının en yüksek durumu olarak her ne kadar ters olsa da değerli buldular.
Bu görüşler hala nihilistiktir. Ancak en azından daha yüksek değerlere duyulan ihtiyacın kabulünü içerirler, ne kadar yanlış yönlendirilmiş olsalar da. Son insan ile birlikte en yüksek değerlerin hiç değeri kalmamıştır. Her şeyi küçültürler ve sıradan hayatlar yaşarlar. Bu da hayatı tümüyle onaylayan Nietzsche'nin daha yüksek insan veya Üstinsan fikrinin tersidir. Ancak bu nihilistlerin hepsinin ortak bir noktası vardır. Onlar en değerli olan şeylerden kopmuş insanlardır. Bu daha yüksek değerler, zorlu mücadeleler ve çabalar sonucu elde edilen başarılardan gelir. Bazen bu, insan varoluşundan kaçma isteğine neden olur çünkü bu çok zordur. Bu da hayatı reddetme veya daha da kötüsü insan mükemmelliği, yaratıcılık ve güzellik gibi en önemli değerlere bile kayıtsızlık şeklini alabilir. Nietzsche'ye göre çevremizdeki dünya herhangi bir öte dünyadan daha önemlidir ve bu daha yüksek değerlerin merkezidir. Ancak insanlık tarihinin son 2000 yılının çoğunda bunu takdir edemedik. Avusturyalı şair Rilke, mektuplarından birinde güzel bir Nietzscheci ifadeyle şöyle yazar: Uçurumu yuvamız yapana dek öne gönderdiğimiz cennet geri dönmeyecek ve kilisenin öte dünya için zimmetine geçirdiği buradaki ve şimdiki her şey derinden ve coşkuyla bize geri gelmeyecek. O zaman tüm melekler yeryüzü lehine övgüler söyleyerek karar verecekler. Nietzsche'nin bizi yönlendirmek istediği ya da değerini hatırlatmak istediği hayatı onaylayan bakış açısı budur. Bazıları bunu kaldıramayacak ve ironik olarak hayatı reddeden nihilizm onların devam eden mutluluğu ve hayatta kalması için daha elverişli olacaktır. Ancak bu değişimi yapabilen ya da yapmış olanlarımız için bu bizim pagan kurtuluşumuzdur. Tartışılan nihilizm biçimlerinin yanı sıra Nietzsche Güç İstenci eserinde iki resmi nihilizm türü arasında ayrım yapar. Nihilizm belirsizdir. A. Ruhun artan gücünün bir işareti olarak nihilizm. Aktif nihilizm. B. Ruhun gücünün düşüşü ve gerilemesi olarak nihilizm, pasif nihilizm. Nietzsche, pasif nihilizmi asketik ideal ve onun üzerine inşa edilen düşünce sistemleriyle ilişkilendirir. Öte yandan aktif nihilizm, tüm değer ve anlamın yıkımıyla yüzleşildikten sonra yeni bir anlam inşa etmeyle ilişkilidir. Örneğin Tanrı'nın ölümü olayı gibi. Ancak Nietzsche bu kişiye aktif nihilist demez. Bu kişiye üstinsan der, uçuruma bakmaktan korkmayan, nihilizmden geçtikten sonra onu aşan ve hayatı onaylayan biri. Hayatımızda bizim için en anlamlı olanı kaybettiğimizde anlamsızlıkla karşılaşabiliriz. Bu, sevilen birinin ölümü, iş kaybı, evimizi yok eden bir doğal afet olabilir. Tehlike, bir kişinin bu duruma o kadar bağlı hale gelmesiyle ortaya çıkar ki, bu zihinsel durumda pasif bir şekilde sıkışıp kalır. Bunun nihai sonucu hayatın yaşamaya değmez olduğu ve bitirmenin daha iyi olduğudur.
Nietzsche, bununla aktif bir şekilde savaşmamız ve onu aşmamız gerektiğini söyler ki bu hiç de kolay bir görev değildir. Nietzsche, neslimizin yüzleştiği değer sorununa saldırdı. Modern insanı rahatsız eden ve medeniyetimizi tehdit eden ikileme. Dünyanın ahlaki yorumunun sonu ki bu artık bir öteye kaçmaya çalıştıktan sonra hiçbir yaptırıma sahip değildir. Nihilizme yol açar. Her şey anlamdan yoksun. Kopernik'ten beri insan merkezden ekse doğru yuvarlanıyor. Nihilizm ne anlama gelir? En yüksek değerlerin kendilerini değersizleştirmesi anlamına gelir. Amaç eksiktir. Neden? İmize cevap eksiktir. Modern insan değerlerinin değersiz olduğunu, amaçlarının hayatına herhangi bir anlam katmadığını ve hazlarının ona mutluluk getirmediğini bulur. Nietzsche'nin temel sorunu bu dünyada yeni değerler bulup bulamayacağımızdır. İnsan hayatına bir hedef verecek yeni bir amaç bulunup bulunamayacağıdır. Birçok kişi insanlığın binlerce yıldır koruduğu değerleri yıktığı için Nietzsche'yi bir nihilist olarak hatalı bir şekilde görür. O, sahte değerleri çekiçle felsefe yaparak ifşa etmek istedi. Putları parçalamak için değil, onlara hafifçe vurup taptığımız tanrıların sahte ve boş fikirlerini anlatan o boş sesi duymak için. Bu nedenle o bir nihilist değildir. Aksine tüm değerlerin yeniden değerlendirilmesi yoluyla onu aşmak ister. Bu yeni değerler tablosu, üstinsan, güç istenci, sonsuz dönüş gibi kavramlarla hayatın onaylanmasını içerir. Üstinsan, nihilizme bir çözüm olarak tasarlanmıştır. Onu fethederek hayatlarımıza vermemiz gereken anlamdır. Güç ve esenlikle dolup taşar. O, yeryüzünün anlamıdır. Nietzsche, bize dünyaya sadık kalmamızı ve bu hayatta potansiyelimizi en üst düzeye çıkarmaya odaklanmamızı, bedenimizi her şeyin üzerinde tutmamızı söyler. Yalnızca üstinsan aynı hayatı sonsuza dek yaşamamız gerektiği fikri olan sonsuz dönüşü kabul edebilir. Bu, nihilizmin boşluğunu kapatan en ağır yüktür ve sadece üstinsan bunu kabul edebilir çünkü o kaderini seven en yüksek hayatı onaylayandır. Bir insanın büyüklüğü için formülüm amor fati'dir. Hiçbir şeyin farklı olmasını istememek, ne ileriye, ne geriye, ne de sonsuzlukta. Ve son olarak güç istenci kişinin kendisine hakim olmasıdır. Bu da kişi üzerinde en büyük güç artışını gerektirir. Bu, kişinin kim olduğuna dair yaşam boyu süren bir kendini gerçekleştirme yolculuğudur. Mutluluk, direnişleri ve acıları aşmayla ilişkili duygudur ve bu da bir güç artışına yol açar. Böylece güç istenci ve sonsuz dönüş, üstinsan için yolu açar. O, en mutlu kişidir ve varoluşun anlamı ve gerekçesidir.